bir birinci Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz birinci Nüfus projeksiyonu ile ilgili senaryolar hazırlanmasına neden ihtiyaç duyulmaktadır? Açıklayınız. Cevap: Nüfus projeksiyonlarına yönelik hazırlanan senaryolar, mevcut nüfus eğilimlerinin tespit edilerek bu eğilimlerin devamı halinde gelecekteki nüfus yapısı hakkında kestirimlerde bulunulmasını sağlar. İlgili senaryolar, ileride ihtiyaç duyulacak iş gücü miktarının önceden belirlenerek buna uygun altyapı ve imkanların hazırlanması, gelecekteki risk ve fırsatlar bağlamında gerekli planlamaların yapılıp önlemlerin alınmasına da yardımcı olur. İkinci hazırlanan senaryolardan hangisinin gerçekleşmesi daha olasıdır? Düşüncelerinizi destekleyici ifadelerle açıklayınız. Cevap: Bu sorunun cevabı, öğrencilerin bilgi birikimi ve yorumlama kabiliyetine göre değişiklik göstermekle birlikte soruda belirtilen bütün senaryoların gerçekleşme olasılığı bulunmaktadır. Üçüncü verilenlerden hareketle nüfus projeksiyonu kavramını tanımlayınız. Cevap: Nüfus projeksiyonu, doğum, ölüm ve göç verilerinin ilerideki eğilimlerine ve bazı varsayımlara dayandırılarak gelecekte nüfusun durumu hakkında tahminler yapılmasıdır. bir birinci Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.